Herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda proje nasıl açılır onu anlatmıştım. Şimdiki videomuzda ise projelerimize ders, sınıf, öğretmen ve derslikleri nasıl tanımlayabileceğinizi anlatacağım. Roboders'e derslerimi, sınıflarımı, öğretmenlerimi ve dersliklerimi tanımlamanın iki seçeneği var. Birincisi tek tek ekleyeceğim manuel şekilde, İkincisi ise elimde derslerimin, sınıflarımın, öğretmenlerimin ve dersliklerimin bulunduğu bir Excel var ise Excel'den aktaracağım. Daha öncesinde tanımladığım projelerden basit modda açılan projeme tanımlama yapacağım. İlgili projemin proje adına tıklıyorum. Roboders, dersler, sınıflar, öğretmenler ve derslikler şeklinde sayfalar açmaktadır. İlk önce derslerimi tanımlayacağım. Dersler kısmına geldim. Bir tane dersimi manuel ekleyeceğim. Diğer derslerimi Excel'den aktaracağım. Artı yeni ders oluştur butonuna tıklayarak dersimin adını giriyorum. Sistem otomatik olarak kısa ad oluşturacaktır. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Koşullardan da dersinizin koşulunu belirleyebilirsiniz. Eğer ders başlangıç saatlerini görüntülemek istiyorsanız koşullardaki butonu aktif edebilirsiniz. Derslerinizin kaçta başladığını bu şekilde de görüntüleyebilirsiniz. Kaydediyorum. Diğer derslerimi Excel'den aktaracağım. Excel'den al butonuna tıklayarak eğer elinizde derslerinizin bulunduğu hazır bir Excel varsa kopyalayabilirsiniz. Benim elimde derslerimin bulunduğu hazır bir Excel var. Excel'imi açıyorum. Derslerimi seçtim, kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Kolonuma bir isim vermem gerekiyor. Dersimin adıdır diyorum. Zaten sistem otomatik olarak kısa ad oluşturacaktır. Kaydediyorum. Bu şekilde derslerimi tanımlamış oluyorum. Sınıflar kısmına geliyorum. Sınıflarımı tanımlayacağım. Artı yeni sınıf oluştur butonuna tıklayarak bir tane sınıfımı manuel gireceğim. Sınıf adımı yazıyorum. Sistem otomatik olarak kısa ad oluşturacaktır. Ancak ben bu oluşturduğu kısa adı kullanmak istemiyorum. O yüzden değiştiriyorum. Eğer sınıflarınızı gruplandırmak istiyorsanız etiketi kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, 8A, 8B, 8C sınıflarım benim ortaokul sınıflarımdır. 12A, 12B, 12C sınıflarım benim lise sınıflarımdır şeklinde gruplandırmak istiyorsanız etiket eklemeniz gerekiyor. Etikete geliyorum. Yeni etiket oluştur butonuna tıklayarak etiketime bir isim veriyorum.
Etiketinizi renklendirebilirsiniz kendinize göre. Kaydediyorum. Koşullar kısmından da sınıfınızın koşulunu belirleyebilirsiniz. Hangi gün veya saatlerde dersleri yoksa kapatıyorum ki sınıfımın o saatlerine ders koyulmasın. Örnek veriyorum, bir kurs merkezisinizdir. 8A sınıfınız hafta içi öğleden sonra geliyordur. Sabahki saatleri kapatmam gerekiyor ki Roboders ders programını oluştururken kapalı olan saatlere ders koymasın. Sınıfımın koşulunu belirledikten sonra kaydediyorum. Diğer sınıfımı Excel'den aktaracağım. Excel'den al butonuna tıklayarak sınıfımın hazır bulunduğu Excel'imi açıyorum. Kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Birinci kolonum sınıfımın adıdır diyorum. İkinci kolonum sınıfımın kısa adıdır diyorum. İsterseniz kısa adları belirlemek durumunda değilsiniz. Sistem zaten otomatik olarak kısa ad oluşturacaktır. Ancak ben tanımlamak istedim. Bu şekilde kaydediyorum. Eğer aynı koşula sahip sınıflarınız var ise koşul tanımladığınız sınıftan koşulları kopyala diyerek aynı koşula sahip olan sınıflarımı seçip kaydediyorum ve koşullarım kopyalanmış oluyor. Aynı etikete sahip sınıfım veya sınıflarım var ise etiket tanımladığım sınıftan etiketleri kopyala diyerek aynı etikete sahip olan sınıflarımı seçip etiketimi kopyalayabiliyorum. Sınıf tanımlamasını da bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ise öğretmen tanımlamama geçiyorum. Bir tane öğretmenimi manuel ekleyeceğim. Öğretmenimin adını ve soyadını giriyorum. Sistem otomatik olarak kısa ad oluşturacaktır. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Öğretmeninizin branşı neyse de ders kısmına branşını girebilirsiniz. Eğer öğretmeninizin mailine öğretmenin ders programını göndermek istiyorsanız e-posta adresini girmeniz gerekmektedir. Şu an girmek zorunda değilsiniz. Sonrasında da e-posta adresini ekleyebilirsiniz. Eğer öğretmenlerinizle günlük saat sınırlı veya haftalık saat sınırlı anlaştıysanız saat sınırını burada belirlemek durumundasınız. Örnek veriyorum, Emre Bey ile günlük 4 saat derse girecek şekilde anlaştıysam günlük saat sınırını burada 4 olarak girmek durumundayım. Koşullar kısmında da personelim hangi günlerde veya saatlerde kurumumda yoksa o saatleri kapatmam gerekiyor ki personelimin kurumda olmadığı saatlere veya günlere ders programı tanımlanmasın. Örnek veriyorum, Emre Bey çarşamba günü kurumda olmayacak diyorum. Çarşamba gününü bu şekilde kapatıyorum. Kaydediyorum. Diğer öğretmenlerimi Excel'den aktaracağım. Excel'den al butonuna tıklayarak öğretmenlerimin hazır bulunduğu Excel'imi açıyorum. Kopyalıyorum.
Yapıştırıyorum. Birinci kolonum öğretmenimin adı ve soyadı diyorum. İkinci kolonum öğretmenimin kısa adıdır diyorum. Üçüncü kolonum ise öğretmenimin e-posta adresleridir diyorum ve kaydediyorum. Bu şekilde öğretmenlerimizi tanımlamış oluyoruz. Eğer aynı koşula sahip öğretmenleriniz var ise koşul tanımladığınız öğretmeninizden koşulları kopyala diyerek diğer öğretmeninize kopyalayabilirsiniz. Öğretmen tanımlamam da bu şekildeydi. Şimdi ise derslik tanımlamama geçiyorum. Derslikler kısmına geldim. Bir tane dersimi manuel oluşturacağım. Derslik adımı giriyorum. Sistem otomatik olarak kısa ad verecektir. Ancak ben bu verdiği kısa adı kullanmak istemiyorum. Değiştiriyorum. Koşullardan da dersliğinizin koşulunu belirleyebilirsiniz. Kaydediyorum. Diğer dersliklerimi Excel'den aktaracağım. Excel'den al butonuna tıklayarak dersliklerimin hazır bulunduğu Excel'i açıyorum. Kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Birinci kolonum dersliğimin adıdır diyorum. İkinci kolonum ise dersliğimin kısa adıdır diyorum ve kaydediyorum. Roboders'e ders, sınıf, öğretmen ve derslik tanımlaması bu şekildeydi. Projeler ekranıma geliyorum. Uzman modda da öğretmen, sınıf, ders, derslik tanımı aynı. O yüzden tekrar tanımlamayı göstermeyeceğim. Uzman modun bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Uzman mod açılmış projede sınıflarınızı gruplara bölebilirsiniz. Uzman modda açılmış projemin proje adına tıklıyorum. Sınıflar sayfama geliyorum. Hangi sınıfım için grup oluşturacaksam sınıfımın başındaki 3 noktadan gruplara geliyorum. Buradan artı yeni butonuna tıklayarak bir sınıfınıza birden fazla grup seti ekleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, İngilizce dersi için sınıfınızı kurlara bölmek istiyorsunuz. Kur 1, kur 2, kur 3 şeklinde. Müzik dersi için de gitar dersi alanlar, piyano dersi alanlar şeklinde gruplandırmak istiyorsunuz. O zaman iki tane grup seti eklemek durumundasınız. Bir grup seti en az 2'ye bölünmelidir. Artı butonuna tıklayarak 3'e de 4'e de bölebilirsiniz. Kendinize göre arttırabilirsiniz. Roboders sizler için örnek gruplar oluşturdu. İsterseniz kullanabilir, düzenleyebilir veya silebilirsiniz. Ben grup adlarımı düzenleyeceğim çünkü İngilizce dersim için sınıfımı kurlara bölmek istiyorum. Kur 1, kur 2, kur 3 şeklinde. Düzenle butonuma tıkladım. Grubumun ismini yazıyorum. Sistem otomatik olarak kısa ad verecektir. Kaydediyorum.
Kur 2 şeklinde ikinci grubumu giriyorum. Bir de grup setime yeni bir grup eklemek istiyorum. Kur 3 şeklinde kaydediyorum. Grup setimi 3'e bölmüş oluyorum. Eğer diğer grup setinizi kullanmayacaksanız çöp kutusu butonuna tıklayarak silebilirsiniz. Eğer diğer sınıflarınızı da kurlara böldüyseniz kur 1'leri birleştirip kur 2'leri birleştirip ders tanımlaması yapabilirsiniz. Uzman moda da grup tanımlaması bu şekildeydi. Projeler ekranıma geliyorum. Şimdi ise Eyotek entegreli projeme ders, sınıf, öğretmen ve derslik tanımlaması yapacağım. Eyotek entegreli projemin proje adına tıklıyorum. Derslerimi, sınıflarımı, öğretmenlerimi ve dersliklerimi EOTech'ten aktaracağım. Eyotek entegreli açılmış projede ders, sınıf, öğretmen ve derslikleri manuel veya Excel'den aktaramazsınız. EOTech'ten almak zorundasınız. EOTech'e göndereceğiniz için. Dersler kısmına geldim. EOTech'ten ders aktar diyorum. Hangi dersler için ders programı oluşturacaksam buradan derslerimi seçebilirim. Arama butonuna tıklayarak derslerinizi aratabilirsiniz. Bu şekilde derslerinizi seçip kaydedebilirsiniz. Sınıflar kısmına geliyorum. EOTech'ten sınıf aktar diyerek hangi sınıflarım için ders programı oluşturacaksam sınıflarımı seçiyorum. Yine aynı şekilde arama yapabilirsiniz. Kaydediyorum. Dikkat ederseniz burada EOTech'ten güncelle butonu var. EOTech'ten güncelle butonu şunu ifade ediyor. EOTech'te değiştirdiğiniz bir bilginin Roboders'e yansıması için EOTech'ten güncelle dememiz gerekiyor. Örnek veriyorum, 8A sınıfının sınıf adını değiştirdiniz. 801 yaptınız. Bunun Roboders'e de yansıması için EOTech'ten güncelle diyoruz. Sınıf tanımlamamı bu şekilde yaptım. Öğretmenler kısmına geliyorum. EOTech'ten öğretmen aktar diyerek hangi öğretmenlerim için ders programı oluşturacaksam öğretmenlerimi seçiyorum. Arama yaparak da öğretmenlerinizi aratabilirsiniz. Öğretmen derslik tanımlamasında yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Roboders'e ders, sınıf, öğretmen ve derslik tanımlaması bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.